Ne oldu? Nasıl düştü o?
Aa, bilmiyorum babaanne. Ben de sesi duyunca ne oldu diye koşup geldim buraya.
Ay yüce Tanrım, torunuma bir şey söyledi.
Ne oldu? O ses neydi?
E, yok bir şey. Vazoyu köşeye koymuştum. Rüzgardan düşüp kırılmış olmalı. Hadi içeri gel. Sana giyeceğin kıyafetlerini vereyim. Konuklar her an gelebilir. Sen de hazırlan artık.
Büyük baba. Büyük anne, ben eve gidiyorum.
Yemek ye sonra gidersin.
Evet.
Hayır, büyük anne. Annemi görmem lazım. Utara bugün beni birkaç defa aradı. Annem pek iyi değilmiş. Onu gördükten sonra tekrar gelirim.
Swara, şunu atar mısın lütfen?
Peki.
Swara, lütfen Ragini'ye bakar mısın? Çok ağlıyor.
Hı hı. Ragini lütfen ağlama.
Swara, Swara, sen söyle bana. Ben o kadar kötü müyüm? Neden beni hiç sevmedi?
Beni dinle Ragini. Sen çok iyi birisin. Mükemmel birisin. Hiçbir eksiğin yok. Sadece Lakshya sana layık değil.
Ama neden Swara? Neden? <laughs> Neden bana layık olmasın? <laughs> Söylesene Swara.
Kızım!
Efendim babaanne, biz püre yapıyorduk.
Çok iyi. Swara, sen hazırlanmak istemiyor musun?
Hayır babaanne. Ragini'ye mutfakta yardım ettikten sonra hazırlanacağım.
Sen git. Ragini'nin yanında ben varım. Sen git de annenle anneanneni getir. Hadi.
Peki.
Şerbet hazır mı?
Evet babaanne, hepsi hazır.
Hmm. Güzel kokuyor. Gümüş takımları çıkardın mı?
Babaanne, onlar da hazır.
Lakşya'nın sana yaptığına bak. Lakşya mutfağa gelip sana neler söyledi? Hı?
<laughs> Babaanne beni aslında hiç sevmediğini söyledi. Onunla beraber olamayacağımızı söyledi.
Şimdi bana her şeyi anlat. Her kelimesini bana tekrar et.
Babaanne,
Ben seni sevmiyorum. Sen ve ben beraber olamayız.
babaanne, o beni hiçbir zaman sevmemiş.
Sus kızım. Sen deli misin? Ha? Kızım her şeyi dinlemeden, anlamadan böyle... Böyle gözyaşı dökmenin ne gereği var şimdi?
Nasıl? Yani babaanne...
Lakşya'nın sana söyledikleri o anlamda değil. Bu şekilde devam edemeyeceğini söyledi. Yani evlenemeyeceğini ama aynı zamanda onun verdiği karara senin anlayış göstereceğini de ümit ediyor. Hı? Bak Ragini. Lakşya şimdiki zamane gençlerinden biri olabilir. Ama bizim evimiz küçük ve o sadece kendi evindeki hayata alışkın.
Ayrıca bildiği bir şey daha var. Bak, evlilik aslında iki ailenin bir araya gelmesidir. Ve aileler arasındaki bağ kurulana kadar gerçek bir bağdan söz edilemez.
Ama babaanne, o bana açıkça beni hiç sevmediğini söyledi.
Peki eğer seni sevmediyse neden böyle yaptı o zaman?
Nasıl?
Şimdi beni iyi dinle. Ama bunu kimseye anlatmayacağına dair bana söz vermelisin. Lakşya'ya da. Yemin et. Kimseye söylemeyeceğine yemin et.
Söylemem.
Kızım, burada seninle konuştuktan sonra Lakşya bana geldi.
Nasıl?
Çok üzgündü kızım. Hem de çok. Seni kırdığı için gerçekten acı çekiyordu. Bana geldi ve dedi ki, büyük anne, çok üzülüyorum. Ragini'nin kalbini kırdım ama şimdi ne yapacağımı bilemiyorum. İki aile bir araya gelene kadar ben Ragini ile ciddi bir adım atamam dedi.
Babaanne, bütün bunları neden bana söylemedin?
Çünkü sana boş yere ümit vermek istemiyor kızım. Bak kızım, Lakşya da sana aynı şeyi söyledi. Sonu belirsiz olduğu için en iyisi başından bağları koparmaktır. Ha? Amacı da sadece senin kalbin kırılmasın diye kızım. Ben Lakşya'yı çok iyi tanıyorum. Lakşya her şeyin mükemmel olmasını ister ve hata yapmaktan kaçınır. Her şey düzelince evlilikten bahsedecek. Açıkça belli ki kızım. Eğer sana aşık olmasaydı neden gelip benimle konuştu? Hem şimdi de evine geri gitti. Annesiyle konuşmak istiyormuş. Annesini bu evliliğe razı etmek için onunla konuşacak. Eğer inanmıyorsan git babana sor, Swara'ya sor. Lakşya nereye gitti diye. Eğer seninle evlenmek istemiyorsa neden kendi isteğiyle evine gitti? Gitti çünkü orada yapmak istedikleri var onun. Ha?
Babaanne, o halde Lakşya gerçekten...
Gerçekten. Babaannen hiç sana yalan söyler mi?
Babaannen sana söz veriyor Ragini. Lakshya ile seni kesinlikle evlendireceğim. İkinizin de dileği yerine gelecek. Tavayı ocakta unutma. He? Daha yapılacak çok iş var. Hadi acele et.
ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे। या कुन्देन्दु तुषार हार धवला या।